Biliyorsunuz Türkiye'de şöyle bir yakın siyaset tarihine baktığımız zaman adeta bir dönüşümlü zorbalık dönemi yaşanıyor.
Evet.
Yani üste çıkanın alttakini ezdiği, bir süre sonra alttakinin üste çıkıp diğerini ezmeye başladığı bir dönem.
Doğru. Alttakini ezdiği.
Bizim arzumuz artık bu dönemler sona ersin. Hiç kimse kendi görüşünü, kendi yaşam tarzını başkasına dayatmasın. Bu Türkiye için aynı zamanda bu rövanşist duyguların da bittiği bir dönem olsun istiyoruz.
Bir yerde bitsin artık. Bir yerde bitsin.
Evet, yani bunlar birikiyor, birikiyor rövanşistleri. Ondan sonra iktidar değişince bu sefer o iktidar gücünü ele geçirenlerin diğerlerini baskı altına ya da işte farklı baskılar altına aldığı dönemleri yaşıyoruz. Şimdi bu açıdan baktığımızda her toplum kesiminde belki sayıcı az ama sesi çok çıkan insanlar var. Onun için belki her toplum kesiminin içerisindeki azınlık olarak görmek lazım onları ama sesleri çok çıkıyor ve etkililer. Ve onların verdikleri mesajlar başka toplum kesimlerinde olan insanları ürkütebiliyor. Yani bugün diyelim ki kendisini liberal, Kemalist, artık nasıl tanımlıyorlarsa sosyal demokrat olarak tanımlayan insanların duruşu, söylediği sözler muhafazakarlar üzerinde, dindar kesim üzerinde olumsuz etkiler oluşturabiliyor. Ya da yine hani dindar muhafazakar kesim içerisindeki yine az sayıda ama sesi çok çıkan insanların söyledikleri diğer kesimler üzerinde bir korkuya sebep olabiliyor.
Tam tersi.
Biz istiyoruz ki bunun tamamı bitsin artık.